Herkese merhaba, Nefis Maceralarım kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere tam olarak kafe tadında bir tatlı tarifi vereceğim. Yapımı sadece beş dakika sürüyor. İnanılmaz pratik ve çok lezzetli. Kendinizi bu tatlıyı yerken kafede gibi hissedeceksiniz. Tarifin tüm detaylarını video boyunca paylaşacağım. Bütün püf noktaları ile birlikte video sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Öncelikle uygun bir tencereye dört su bardağı sütümüzü ekleyelim. Verdiğim ölçüler tam ölçüdür. Ona göre tarif dışına çıkmayın lütfen. iki yemek kaşığı nişasta, iki yemek kaşığı un, altı yemek kaşığı toz şeker, dört yemek kaşığı kakao ekleyip önce ocağımızı açmadan bir tel çırpıcımızla çırpalım malzemelerimizi. Ocağı açmadan önce bu şekilde karıştırmanız önemli. Bu sayede asla yani pütürlük kalmıyor hazırladığınız kremada. Böyle homojen bir karışım elde edebiliyorsunuz. Tamamen karıştıktan sonra ocağımızı açıp kıvam alana kadar pişireceğiz. Bu arada tarifimi izlerken bana destek olmak için de tarife beğeni yapmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ayrıca Instagram kullanıcıları da Instagram üzerinden Nefis Maceralarım yazarak beni takibe geçebilirsiniz. Oradan da birçok püf nokta tarif paylaşıyorum. Kullanıcısıysanız eğer Instagram, oradan da takibe geçebilirsiniz. Bu şekilde sürekli karıştırarak kıvam almasını sağlayalım kremamızın. Kısa süre içerisinde kıvam alıyor zaten. Böyle yavaş yavaş karıştırmayı ihmal etmeyin ki tencerenin dibine tutmasın. Kremanızın o kıvamı bozulmasın. Çikolata severlerin özellikle çok seveceği bir tatlı. Bu kremayı her türlü tatlınızda kullanabilirsiniz. Magnolyalarda kullanabilirsiniz. Dilerseniz içerisine çilek de ilave ederek farklı tatlılar da yapabilirsiniz. Yani bu kremanın tarifini bir kenara köşeye bir yerlere mutlaka yazın. Çünkü bir kez denediğinizde zaten çok beğeneceğinizden eminim. Tarifi deneyenlerden de ayrıca yorumlarını bekliyorum bu arada. Fotoğraflarını bana Instagram'dan da gönderebilirsiniz. Böyle göz göz olup kıvam alana kadar pişirdikten sonra içerisine bir paket vanilya, bir tatlı kaşığı tereyağı ve ben sütlü çikolata kullandım. Sizler dilerseniz bitter çikolata da kullanabilirsiniz. seksen gram kadar çikolatayı kremamın içerisine ekleyerek erimesini sağladım.
Böyle çok güzel o çikolatayla şekerin miktarı da gayet ideal. Yani şekerini de kesinlikle arttırmayın. Eğer baktınız hani bu aşamada çikolatayı da ekledikten sonra bir tadına bakın. Yani şekersiz gelirse ki geleceğini sanmıyorum. Bence çok e, ideal bir miktar şekeri de. Ona göre ekleme yapabilirsiniz. Bu şekilde sürekli karıştırıyoruz. Eğer topaklanma gibi bir durum da olduysa eğer, yani görüyorsunuz bende öyle bir e, durum söz konusu değil. Ama yani olur ya, hani bazen başımıza gelebilir. O zaman da ne yapacağız? Hemen bir blenderdan geçirebilirsiniz. O topaklanmalar da hemen e, açılacaktır. Bu şekilde karıştırarak kremamızı hazır hale getiriyoruz. Bu arada beni hangi illerden, ülkelerden izliyorsanız yorumlara da bir selamınızı bekliyorum. Ve üzerinin kabuk tutmaması için de kremamızın tam üst kısmına temas edecek şekilde temiz bir poşet ya da streç film kapatalım. Tencerenin üst kısmına değil de direkt kremaya temas edecek şekilde ekliyoruz ki kremamızın üst kısmı kabuk tutmasın. Bu şekilde yaptığınızda asla kabuklanma olmuyor. Kremamız soğurken biz de hemen kadayıflı kısmı hazırlıyoruz. Kadayıflık da bu tatlımıza çok güzel böyle bir çıtır çıtır bir lezzet katıyor. altı yemek kaşığı kadar kadayıf ve dört yemek kaşığı kadar da ben badem ezmesi kullandım. Bunun yerine Antep fıstığı ezmesi de katabilirsiniz. Hangi malzemeniz varsa evinize değerlendirebilirsiniz ya da sadece kadayıfla da yapabilirsiniz. Tamamen malzemelerimizi değerlendiriyoruz evimizdeki. O da yoksa hiç problem değil. İçerisine çileklerle yapabilirsiniz. Sade şekilde bile kremayı zaten e, yiyebilirsiniz. İnanın çok lezzetli. Böyle karıştırarak badem ezmesiyle kadayıfların iyice harmanlanmasını da sağlıyorum. Böyle kısa süre içerisinde hazırlayabileceğiniz bir tatlı. Misafiriniz falan da geleceği zaman hemen hazırlayabileceğiniz, yemeğe hemen uygun bir tatlı tarifi. Ben tüm detayları, malzeme listesini açıklamalar listesine de ekleyeceğim. Oradan da bakarak malzemelerinizi hazır hale getirebilirsiniz. Bu videoyu izlerken benimle eş zamanlı şekilde bu tarifi de uygulayabilirsiniz.
Kadayıflı kısmımız da bu şekilde hazır hale gelmiş oluyor. Ve kuplarımızı yanımıza hazır ettikten sonra içerisine önce krema ekleyelim. Ben bu tarifle bu büyük boy kuplardan, yani ben bu büyük boy bardakların içerisine hazırladım. Sizler bu hani biraz daha kafe usulü olsun isterseniz küçük kavanozlar var ya, onların içerisine de hazırlayabilirsiniz bu tatlıyı. Kafelerde biliyorsunuz bu tarz tatlıları küçük kavanozlar içerisinde sunum yapıyorlar. Sizler de o şekilde yapabilirsiniz. Üst kısmına böyle hazırladığım kadayıflı badem ezmeli karışımdan ekliyorum. İkişer yemek kaşığı kadar ekliyorum. dört adet tatlı elde ettim ben. Daha küçük kuplara yaparsanız bu sayı tabii ki artar. Ve üzerine yine krema döküyorum. Çok güzel, çok enfes bir tatlı. Yanına böyle sıcak güzel bir dem almış çayla birlikte ya da kahve ile birlikte hoş bir sunum elde edebilirsiniz. Son olarak bir süzgeçle de üzerine kakao serpip süslemesini yapıyorum. Süslemesi tamamen zaten hayal gücünüze kalmış, evdeki malzemelerinize kalmış. Ben kakaoyu da ekledikten sonra üst kısmına bisküvi ekleyip biraz da bademlerle süsleme yaptım. Dilerseniz kakao serpmek yerine Hindistan cevizi de serpebilirsiniz. Her şekilde sunumu dediğim gibi tamamen hayal gücünüze kalmış. Arasına e, kadayıf yerine böyle yulaflı bisküvileri robottan geçirip ekleyebilirsiniz ya da bebe bisküvisi ekleyebilirsiniz iç kısmına. Yani farklı farklı değerlendirilebilecek bir e, krema tarifi. Bu şekilde ben bademler de ekledim üst kısmına. Sizler de dilediğiniz şekilde süslemesini yapabilirsiniz. Ve tatlımın artık son şeklini de sizlere göstermek istiyorum. Hemen kıvamını da göstereceğim. Gerçekten inanılmaz kolay ve çokça lezzetli bir tatlı. Böyle ipek gibi bir dokusu var. Denediğinizde mutlaka yorumlarınızı bırakın.
Kıvamı da bu şekilde görüyorsunuz. Gerçekten çok güzel. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.